Doktor Feridun Kunak Balıkesir'in Edremit ilçesinde. Bakalım burada sizleri ne gibi sürprizler bekliyor?
Can kardeşler, canım kardeşler neredeyiz? Hafta sonları sizin için dolaşmaya devam ediyoruz. Edremit'e geldik. Edremit'te size çok güzel çekimler yapmaya geldik. Bitkisel ürünlerle ilgili çok değişik çekimler yapacağız.
Edremit'te ekibimizi bitkisel ilaç üzerine Ar-Ge çalışmalarıyla tanınan Faruk Durukan karşılıyor.
Benim çok özel dostum Faruk Durukan'ın yanındayız.
Hoş geldiniz.
Faruk Durukan'ın Covid-19 yani koronavirüse karşı yapılan araştırmalardan elde edilen verileri paylaşacak sizlerle.
Biliyorsunuz Covid-19 zarflı bir virüstür. Zarflı virüs dünyada ilk defa olmadı.
Yani zarfın ne demek? Koruyucu tabakası var. Dışında bir tabakası var.
Evet.
Kolay kolay içine ulaşılamıyor.
Evet. Evet, yağ tabakası içerisinde kendini koruyor. Bunlara zarflı virüsler diyoruz. Dünyada bugüne kadar 34 çeşit zarflı virüs vardı zaten. İşte nedir? Domuz gribi, kuş gribi. Bunlar hep zaten bildiğiniz gibi zarflı virüsler.
Zarflı virüsler üzerine yapılan araştırmalarda koronavirüse karşı çok önemli bir sonuca ulaşılmış.
Bu zarflı virüslere iyi geldiği tespit edilmiş olan 14 tane etken madde var idi diyor. Ve bu 14 etken maddeyi biz diyor Covid-19 suşuyla, etken maddesiyle izole edilmiş, ayrılmışla bu sözü geçen 14-15 etken maddeyi tek tek tekrar çalıştık. Bu 14-15 tane etken maddenin hepsi de yine Covid-19'a da iyi geldi diye anlatan yayını.
Tam da bu konuda Faruk Durukan devreye giriyor.
Bizim işimiz etken madde fabrikası burası. Bunların içerisinde zaten 7-8 tanesi bitkisel. Bizim de işimiz bitkilerden etken madde izole etmek, almak. Örneğin zeytinin yaprağından oleuropein almak. Örneğin burada da gördüğünüz gibi oleuropein zaten sıralamada ciddi bir yer alıyor. Biz zaten bu maddeyi 20 yıldır üretiyoruz.
Faruk Durukan'ın bahsettiği ölerapin ham maddesi birçok hastalığa karşı iyileştirici özelliğiyle dikkat çekiyor.
Oleuropeini tabii dünyada üretebilen 4-5 tane firma var. Çok fazla yok. Çünkü çok kıymetli bir etken madde. Oleuropein dediğimiz madde daha evvelden zeytin yaprağından elde edilen bir maddedir. Bir tondan 1 kilo alınan bir maddedir. Bunun dünyada daha evvel kanserde çalışmaları vardı oleuropeinin. 400'e yakın uluslararası literatüre girmiş çalışması vardı. Bu çalışmanın hepsi benim değil. 20 tanesinde benim adım geçer. Çünkü maddeyi ben yapmıştım. Türkiye'de de bu konuda üniversitelerimizde çok güzel ciddi çalışmalar oluyor.
Koronavirüse karşı etken bir madde olan ölerapin bakın hangi bitkide bulunuyor.
Buradaki çalışmada da gördüğümüz zaman etkili olduğunu COVID'e burada çok rahat şunu da diyebiliriz. Hani bulabiliyorsan oleuropeini Kullan, bulamıyorsan zeytin yaprağı çayı da iç deriz. Çünkü oleuropein çayda da var.
Evet, Faruk Durukan koronavirüsten korunmak için zeytin yaprağı çayı öneriyor. Peki dünya literatürüne girmiş diğer bilimsel çalışmaları neler?
Biz burada sadece oleuropein değil, yani benim yaklaşık 200'e yakın doktora ve yüksek lisans öğrencisine etken madde yapmışımdır. Bunlar da işte 40-50'si kanserle ilgili çeşitli yayınlar olmuştur. Bu çalışmalarda yine bizim işimiz etken maddelerdir.
Bunlar koronavirüse karşı etkisi kanıtlanmış bitkisel ürünler.
Karadeniz yöremizde yeşil çay çok fazla var. Siyah çay da var. Eğer onu fermente ederseniz siyah çay oluyor. Etmezseniz yeşil çay oluyor. Bu da yeşil çayın ekstrakıdır. Bizim işimiz dediğim gibi hep ekstrak haline getirmek bitkileri. Ama bunu bulamadığın zaman da bu bitkilerden tüketmekten fayda var. Burada gördüğünüz gibi de sarımsak, zencefil, zerdeçal bunlar, incir, domates, portakal bunlar kanıtlanmış.
O zaman şöyle özetlersek diyoruz ki zeytin, zeytin yaprağı, portakal, domates, yeşil çay, incir, zerdeçal, zencefil, sarımsak ve olmazsa olmazımız kırmızı soğanı bolca yiyiniz diyorsunuz, değil mi?
Yaprağı, portakal, domates, zencefil. Evet.
Koronaya karşı en önemli koruyucular neler? Tabii ki maske, mesafe ve temizlik. Temizlik de sabunsuz olmaz. Faruk Durukan ve Feridun Kunak bu konuda bakın hangi sabunu öneriyor.
Saponin doğal, kendiliğinden doğal bir köpürtücüdür, doğal bir sabundur. Mesela bir azıcık bir şey bile attığımız zaman gördüğünüz gibi sabun.
Hemen böyle köpürüyor. Doğal çöven kökünden elde edilmiş bir doğal sabunumuzu gösteriyorsun böyle.
Evet. Sabunumuz oluyor. Bu biliyorsunuz tahin helvasında da vardır.
Evet. Tahin helvasının ana maddesi çöven suyudur sevgili seyircilerim.
Evet.
Evet.
İşte çövendeki etken madde de saponindir zaten.
Saponindir.
Bu da görmüş olduğunuz saponinin elde edilmiş halidir.
Toz hali.
Bu da saponin toz halidir ve burada görmüş olduğunuz şu sabun da hem oleuropinli sabundur hem saponinli sabundur. Doğal köpürtücü özelliği vardır. Bir taraftan da zeytinyağı sabundur zaten.
Yani biz de diyoruz ki siz herkeslere zeytinyağlı sabunu kullanmakta yarar var ama kullanacağınız zeytinyağlı sabunun içindeki oleuropeinini, saponine dikkat ederseniz çok daha kıymetli olur.
Mucize bitki zeytinin antikanserojen özelliği de bulunuyor.
Bu oleuropeni de hem zeytinin meyvesinde vardır hem de yaprağında vardır. Bunu zırh gibi kendisinde tutar ve sürekli hücrelerini yenilenir. Biz bunu alıp da yüzümüze sürdüğümüz zaman, mesela oleuropeni yüzünüzün yarısına sürün, yarısına sürmeyin. Bir hafta, 10 gün, 15 gün sonra baktığın zaman yüzdeki farklılığı görürsün.
Fark olur.
Evet, oradaki hücreyi yenilemeye çalışır. Bu zaten kanserde de böyle bir mekanizması var. Kanser hücreleri kendini ikiye bölüp yenileyemiyor. Yani bütün hücre, sağlam hücre, sağlıklı hücre ikiye bölünüyor ama kanserli hücre yenileyemiyor. Oleuropein oraya girdiği zaman kanserde Hücre bölünemediği için paramparça yapıyor. Bu yabancı bilimsel yayınlarda da mekanizmasını bu şekilde anlatıyor zaten.
Faruk Durukan'ın araştırmaları arasında karaciğer dostu dediği enginar da var.
Burada bir de enginar yaprakları getirdik biz.
Evet, enginar var.
Enginar da bilhassa karaciğerde mükemmel bir nimet.
Karaciğer. Tabii enginar bir...
Bunun böyle yapraklarının çayını kurutup çayını içebilirsiniz ama Faruk Bey'in söyledi, bunların da özlerini bulduğunuz zaman onlardan kullanmanıza yarar var.
Tabii bunlar karaciğer dostudur. İşte silimarin, sinarin gibi etken maddeler taşır. Ekstra farklı tabii ama o ekstranı bulamadığımız zaman çay olarak da içmemize faydalı zaten.
Fayda var.
Zaten halkımız da bunları kullanıyor. Bunlar şifalı yiyecekler.
Edremit'te zeytinin çorbası da yapılıyor. Bu mucize bitkinin çorbası da birçok derde deva.
Can kardeşlerim, canım kardeşlerim, siz de bir çorba yapacağız. Ama ne çorbası bu? Ne çorbası Eczacı Hanım?
Bu zeytin pudrası.
Zeytin pudrası nasıl bir şey?
Zeytinin çekirdeği çıktıktan sonra kalan yeşil etli kısmından yağ elde ediyoruz. Kalan kısmı da bu şekilde değerlendirdik. Bu
Sevgili seyircilerim, özür dilerim, bu şöyle bir şey. Normalde birçok fabrikalarda zeytini çekirdeğiyle beraber sıkılıyor. Ama burada zeytin çekirdeği ayrılıyor. Zeytinler sade sıkılıyor. Zeytinin etli kısmı sıkılıyor. Kalan kısmından da bu şekilde pudra yapılıyor, tozu yapılıyor.
pudra elde ediliyor.
Bundan da çorba yapılıyor. Bilhassa çocuklara çok faydalı özelliği var. Ne özelliği var?
Besleyici, güçlü antioksidan özelliği var.
Heh. Vücudundaki toksinleri atıcı özelliği var, antioksidan özelliği var.
Atıyor. Zeytin yaprağının içerisindeki oleuropeinin antibakteriyel ve antivirütik etkisi olduğunu zaten biliyoruz.
Etkisi. Bir herkes biliyor.
Balıkesir'in malum zeytini meşhur. Doktor Feridun Kunak şimdi de Balıkesir Havran'da organik gıda pazarında ilk olarak zeytin tezgahında alıyor soluğu.
Ne pazarı bu? Kardeşlerimiz kendi ürünlerini pazarlıyorlar. Burada bir ablamızın çok güzel zeytinleri var. Onun yanına hemen oturduk.
Ne satalım? Zeytin satıyoruz, ekmek satıyoruz kendi yaptığımız şeyler.
Yörede Arap saçı olarak bilinen bitkiyi görünce ne işe yaradığını merak ediyoruz doğrusu.
Evet, bize burada yardım eden Eczacı Hanım kardeşimiz var. Eczacı Hanım, bu ne?
Yörede Arap saçı rezene.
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 Sevgili kardeşlerim, ne diyoruz size? Çocuklarınızın karın ağrılarında, annelerin sütü gelmiyorsa bol bol rezeneyi yiyin diyoruz. Çayını için diyoruz. İşte rezenenin doğal hali.
Doktor Feridun Kunak'ın pazar turu sırasında hayranları toplanıyor etrafına. Başlıyorlar sağlık sorunları hakkında Doktor Bey'den bilgi almaya.
Televizyonda hep izleyiz seni.
Sağ ol. Neye çağrımıza, ne istiyorsun?
Çok ağrıyor kollarımız böyle zeytin toplamadan. <laughs>
Zeytin toplamak çok büyük nimet. Zeytin kadar güzel bir nimet.
Ya.
Aynen.
O zaman sana hemen tedaviyi söyleyeyim.
Hep bakıyorsun seni izleyeyim ben televizyonda.
Kendi yaptığın
Hı. Hı.
Zeytinyağından.
zeytinyağının içine limon sıkacaksın.
Hı.
Yarı yarıya zeytin yarı yarıya yanıyor. Ağrıyan yerlerine sıcak yaptıktan sonra onu yedire yedire süreceksin. Bol bol da hareket ettireceksin.